Merhaba Dua. Binbirgece Masalları sekiz yüz altmış beşinci Gece. Hükümdarım, yaşlı tüccar Ali Nurettin'e, evladım demiş, bizim burada çok iyi, kıymetli renkler var. Ama hiçbirinin fiyatı yüz dinarı geçmez. Bana kalırsa bu cariye seni oyuna getirmiş. Sen bu gece hiç onun yanına gitme. Sabah olur olmaz da hemen götürüp yüz dinar zararına da olsa sat. Yüz dinarlık zararını da denizde batırmış ya da hırsıza kaptırmış sayarsın. Ali Nurettin, doğru söylüyorsun amcacığım. Ancak benim şimdi yiyecek alabilecek bir dirhemim bile yok. Bin dinarımın hepsini cariye için verdim. Sen bana elli dirhem borç versen de yarın cariyeyi satınca aldığım paradan borcunu ödesem demiş. Yaşlı tüccar elli dirhem tartıp Ali Nurettin'e vermiş ve evladım senin daha yaşın çok küçük. Bu cariye de güzel bir cariye. Ola ki gönlünü ona kaptırırsın da satamazsan ve sana verdiğim bu elli dirhemi cariyenin masrafları için harcayıp tekrar kapıma gelirsen bil ki bir veririm, iki veririm, üç veririm. Hatta on veririm. Ama almak farz olan selamını bile almam. Babanla aramızdaki muhabbete de yazık etmiş olursun demiş. Nurettin dirhemleri alıp cariyeye getirmiş. Cariye, efendim şimdi çarşıya gidip bu dirhemlerin yirmisiyle beş renkli bir ipek alın. Geri kalanıyla da et, şarap, meyve ve koku alın demiş. Ali Nurettin hemen çarşıya gitmiş. Kızın istediklerini alıp gelmiş. Cariye kalkıp kollarını sıvamış. Eti alıp bir güzel pişirmiş. Oturup iyice doyuncaya kadar yemişler. Sonra cariye içki sofrasını hazırlamış. Hem kendi içmiş hem Ali Nurettin'e içirmiş. Ali Nurettin sarhoş olup bir kenara sızınca kalkıp bohçasından bir deri kese çıkarmış. İçinden iki çivi alıp işe koyulmuş. Göz alıcı bir kemer yapmış. Sonra kemeri temizleyip parlatmış. Yastığının altına sokup uykuya dalmış. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.